Bugün hangi evi geziyoruz? Bodrum Merkez Eskiçeşme Mahallesi Bardakçı Koyu'na yakın olan 6+1 villa turumuza hoş geldiniz. Eskiçeşme Mahallesi'nde Bodrum Marina ve kale manzarasına sahip olan villamızın çekimlerini gerçekleştirmek üzere bugün buraya geldik. Bodrum Marina'ya yürüme mesafesinde deniz manzaralı yaz kış 12 ay yaşama uygun olan bir villam olsun istiyorsanız bu ev tam da size göre. Villa ve dairelerin bulunduğu 29 haneli butik sitenin içerisinde ortak bir havuz mevcut. Evimiz villa tipinde olup 300 metrekare arsa payına sahip, 230 metrekare, 6 yatak odası, 4 banyo tuvalet ve bir misafir tuvaletinden oluşuyor. 6+1 olan evimizin hemen giriş katında evden bağımsız bir müştemilat alanı 1+0 içinde mutfağı, duşu, tuvaleti ve depo alanı ile birlikte düşünülmüş. Hemen kapıdan devam ettiğimizde de bir misafir odasını görüyoruz. Giriş katta bulunan müştemilat ve misafir odasını gördükten sonra şimdi bir üst kattaki salon, açık plan mutfak ve teras alanını görebiliriz.
Oldukça aydınlık ve geniş olan salonumuzda oturduğunuz yerden kaleyi ve Bodrum Marina'yı izleyebiliyorsunuz. Salondan devam ettiğimizde açık plan bir mutfak bizi karşılıyor. Arzu eden burayı kapalı bir mutfak haline de getirebilir. Salon, açık plan mutfak ve teras alanının bulunmuş olduğu bu katta bir de misafir tuvaleti bulunuyor. Şimdi villamızın 3. katındayız. Bu katta 4 yatak odası bulunuyor. Odalarımızdan bir tanesi ebeveyn banyolu ve bir balkon alanına sahip. Aynı zamanda bir de ortak kullanım için banyo tuvalet düşünülmüş. Odalarımızdan 3 tanesi muhteşem bir manzaraya sahip.
Bodrum Eskiçeşme'de bulunan Kale ve Bodrum Marina manzaralı 6+1 villa çekimlerimizi tamamladık. Evimiz marinaya yürüme mesafesinde, yaz kış 12 ay yaşama uygun merkezi bir lokasyonda konumlanıyor. 29 haneden oluşan villa ve daire tipleri bulunan sitenin içerisinde ortak bir havuz mevcut. Çekmiş olduğumuz ev villa tipinde olup 300 metrekare üzerine oturuyor. 230 metrekare kullanım alanı olan evimizin 6 yatak odası, 4 banyo tuvalet ve 1 misafir tuvaleti mevcut. Giriş katta evden bağımsız bir müştemilat, bir misafir odası, bir üst katta salon, açık plan bir mutfak, bir misafir tuvaleti ve kale manzaralı bir teras bulunuyor. Bir üst kata çıktığımızda 4 yatak odası, 2 banyo tuvalet bulunuyor. Odalarımızdan 3 tanesi kapanmaz bodrum ve kale manzarasına sahip ve odalarımızdan bir tanesi ebeveyn banyolu. Diğer odalar ise ortak banyoyu kullanıyor. Hem marinaya yürüme mesafesinde olayım, hem de deniz manzaralı bir villam olsun, hem de güzel denize sahip bir plajı kullanayım diyorsanız bu villamızı görmelisiniz. Evimizin detaylı fotoğrafları videonun sonunda. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok değerli. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.